Ne acelem var Hatice'm, gitme. Hiç gönlüm razı değil yalnız kalmana.
Ben de söylüyorum validem, lakin sözüm kâr etmiyor.
Hatice'm, gitme. İçimde bir sıkıntı var.
Validem, sizi duyan da Manisa'ya gidiyorum zanneder. Endişelenmeyin, gider gelirim ben yine.
İlla gideceksin yani. Söz dinlemeyeceksin. Peki madem. Gülfem, sen de Hatice'mle git lütfen. Yalnız kalmasın.
Elbette sultanım. Hiç yalnız bırakır mıyım?
Şeker Ağa'ya haber verin. Hatice'min sevdiği tatlılardan yapsın. Bilahare götürsünler.
Şeker Ağa'nın tatlarına hiç hayır demem. İbrahim Paşa da pek sever.
Hayrola Leo Efendi, yolculuk nereye?
Ben gidiyorum.
Veda bile etmeden öyle mi?
Affedersin ama sen bana gitme diyor. Tutacaksın beni.
Tutarım elbet. Var mı öyle her şeyi yarım bırakıp gitmek? Sultan Süleyman sorduğunda ne cevap vereceğim?
Görmedin beni. Kaçmıştı.
Vallahi hem gördüm hem duydum. İlla gideceksen bekle, hünkârımız dönsün.
Nasuh Efendi, ben gidiyorum. Yok olmalıyım.
Ya niye inat ediyorsun Leo? Dur ya dur, ne oldu?
İsyan başlamış Nasuh Efendi. Yeniçeri kazan kaldırmış. Yakıp yıkıp saraya yürüyorlarmış.
Allah! Eyvahlar olsun. Hatice Sultanımız. Victoria sarayda yalnızlar.
Ne istiyorsunuz? Bırakın! Yapmayın! Bırakın onları! Açın bana be! Bırak!
Sağ ol Sadıka. Afiyet olsun sultanım.
Gülfem, Batrakçı Nasuh Efendi Sadıka'ya meftun olmuş.
Ya.
İbrahim onları baş göz edecek galiba.
O vakit size yeni bir nedime bulmak icap eder. Hı.
Bu ne böyle?
Yangın çıkmış belli ki.
Bir şeyler oluyor Gülfem.
İçeri girelim sultanım. Hayra alamet değil. Sadıka! Dışarıda kimse kalmasın! Kapıları kapatın.
Durum vahim Leo. Durum vahim. Bir an önce İbrahim Paşa'nın sarayına gitmeliyim.
Yürü gidelim. Birlikte. Yalnız gitmek yok.
Hadi.
Kapıları kapatın!